İlkkan, bu kimin arabası anneciğim? Ne kadar güzelmiş değil mi? İlayda beğendin mi? İlayda da çok beğenmiş.
Ben şöyle yürüyeyim bakayım. Yürü şu tarafa doğru.
İlkkan. İlkkan. Merhaba anneciğim. İlkkan. İlkkan baksana bana annem. Niye hiç bakmıyorsun? Merhaba. Niye korktun İlayda sen?
Salla salla böyle böyle.
Abiye ver anneciğim, o abinin. Abinin kızı mı o?
Ben diyor ya.
Ver ver. Ver.
İlayda. İlayda abiyi bırakır mısın kızım? Abi sıraya girmesi lazım.
Abi yerine geçecek.
İlayda bırak abiyi. İlayda.
Abi.
Kızım bıraksana abiyi. Gösteriye katılması lazım.
Hayır.
Gözlüğünü almaya çalışıyor. İlayda. İlayda abiyi bırak kızım.
Hadi abi yerine geçecek. Bırak abi.
İlkkan hadi arkadaşlarının yanına git anneciğim. Gösteri başlayacak şimdi.
Gösteri başlıyor.
Gel. Gel.
İlayda.
Ice cream, ice cream vereceklermiş, gel.
Abini bırak da kızım, ben sana şeker vereceğim.
Deniz süper süper, gel bak. Deniz bak.
Ya çok güzel.
Çok güzel değil mi?